Bravo. Bravo Şeref. Çabuk oyna. İşte bu, bravo. Bas bas Şerif, bas.
Transfer süreci gayet çabuk ilerledi yani. Bir iki günde e, oldu transferim. E, tabii ki hocamız istedi beni. İnşallah onun da e, beklentileri karşılarım en iyi şekilde. E, dediğim gibi çabuk ilerledi. Menemen'le Altınordu'ya karşı oynamıştık zaten. Almanya'dan da tanıyorlarmış kulüp veya hocamız. E, o yüzden bugüne nasipmiş. Türkiye'de zaten büyük bir kulüp. Ona ona bir şey diyemeyiz. Yani öyle zaten. De Almanya'da da Avrupa'da da tanınan bir kulüp. E, o yüzden e, takip ediyordum Almanya'dan da. Hele futbolcular çıkarıyor her sene. İyi yetenekler çıkarıyor. İyi futbol oynayan bir takım. Altyapıdan ta A takıma kadar. O yüzden e, Avrupa'dan da takip ediyordum Altınordu'yu. Dediğim gibi çok mutluyum burada olmaktan. Yani hedefli, e, hedef tabii ki çok önemlidir futbolda. E, iyi oynamak istiyorum. Takıma katkı sağlamak istiyorum tabii ki. E, hocamızın, başkanımızın ve kulübün e, emeklerini boşa çıkarmam inşallah zaten. E, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Savaşmak istiyorum kulüp için. E, ve tabii ki en önemlisi kendimi daha da geliştirmek istiyorum futbol an- e, anlamda. Hani çabuğum, e, hızlı hızlı bir futbolcuyum. Çalımı çalım atmayı seven bir oyuncuyum. Asist yapmayı seven bir oyuncuyum. Tabii kalenin önünde de top geldiğinde gol, gol de atmaya çalışıyorum tabii ki. İnşallah bunlar da burada olur.